İyi akşamlar. Ben Mesut. Allah'ın büyüklüğünü neyle ölçebiliriz?
Canımın içi düşünerek, sen yolda gidiyorum, o kadar çok araba var ki, her arabanın freni var, direksiyonu var, radyosu var, e, soğutma sistemi var, kapıların açık mı kapalı, motoru var, efendim, elektronik aksamı var. Her türlü ihtiyaca yönelik arabanın içinde malzeme var. Evlere bakıyorum, her evde televizyon var, buzdolabı var, radyo var. Her televizyonun her evde kumandası var. Ya bu nasıl bir özen Cenab-ı Allah'ın, nasıl bir güzelliktir bu ya. Bu ya kullarına ne kadar... Yol kenarına bakıyorum, otlar var, küçük küçük çiçekler böyle. O otlardaki akıl, bir ottaki akıl dünyadaki bütün insanların aklından daha çok. Yani kıyası kabul değil ottaki akıl. Göğe bakıyoruz, yıldızlarla dolu. Atomlar dans ediyor adeta. Ucu bucağı yok, sonu da yok. Bu evren bitiyor, bir evren başlıyor, başka bir evren başlıyor. Bu evren bitiyor, başka bir evren başlıyor. Katrilyonlarca evren var. Katrilyonlarca alem var. Bizim gibi insanlar var o alemlerde, canlılar var. Ve onlara da şeriat geliyor. E bunu bir güç yaratıyor. Tek bir güç. İşte kainatın ulu mimarı dedikleri masonların Yüce Allah. Şimdi büyük diyoruz. Büyük. Yani bizim anladığımız anlamda büyük, çok büyük, çok çok büyük. Buna hiçbiri yetmiyor. Ama büyük diyoruz sadece. Allah büyüktür diyoruz. Ekberdir. Yani. Ya bu ne denebilir açıklamak için? Yani bu muhteşemliği açıklamak için büyük diyoruz. Allah çok büyüktür. Ama akıl hafıza alacak gibi büyüklük değil. Yücelik değil. Yani sonsuz akıl. Ya renk, yedi renk var bir de. Tahayyül dahi edemiyoruz. yetmiş iki renk var. O da bize geçici olarak cennette meyve rengi. Bir meyvenin yetmiş iki rengi var. Yani mavi gibi, yeşil gibi, kahverengi gibi ana renkler. Kim bilir nasıl bir şey yani. Orada göreceğiz. Şimdi burada akıl alıyor mu? Renk olsa olsa yedi tanedir diyoruz değil mi? Nasıl olur ki diyoruz yani. Ya ama oluyor.
Kim bilir neler göreceğiz. Onun için Allah büyüktür diyoruz. Ama büyüklüğünü düşündükçe, baktıkça daha çok görüyoruz. Mesela bak yerde halı var. Yün halı o. Koyun yününden yapılıyor. Yani katrilyonlarca koyunun kodu yazılı halının içinde şu an. Halıdaki bir tek bir tüyde, bir tek bir tüyde binlerce koyunun milyarlarca bilgisi kodlu. Bak milyarlarca bilgi. Tek bir tüyde. Bu ne bu? Yani koyunun nasıl simetrik olacağı, nasıl yürüyeceği, nasıl öteceği, nasıl süt yapacağı, etinin kalitesi, kemik yapısı, mafsalları, kulağını oynatacak kaslar, ağzı, çene kasları, kalbi nasıl çalışacak, midesi nasıl çalışacak. Hepsi kodlu. Halının tüylerinde. E Allah büyüktür deyince işte hafsalamıza göre, aklımıza göre düşündükçe hayretten hayrete düşüyoruz.